Herkese merhaba. Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü online eğitimine hoş geldiniz. Ben Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Kayak Antrenörü Seda Barut. Bugün sizinle Pilates'le haftaya başlayacağız. Evde kal, sporsuz kalma sloganımız. Kendimi seviyorum, spor yapıyorum diyerek başlıyorum. Pilates nefes odaklı bir egzersizdir. Tekrar sayıları azdır. Bu benim birinci kuralım olacak. İkinci kuralım ise hareketlere göre nefes değil, nefese göre hareketleri uygulayacağım. Üçüncü ve son kuralım ise pilates yaparken kesinlikle spor ayakkabı giymeyeceğim. Şimdi birazcık ısınalım. Olduğum yerde yürüyorum. Kollarımı da kullanayım yürürken. Evet, hep birlikte yapıyoruz. Yerimde 8 sayıyorum. Şimdi bacaklarımı arkaya doğru çekiyorum. Sadece 1-2 dakika ayakta ısındıktan sonra matteki egzersizlerime geçeceğim. Şimdi dizlerimi çektim. Çek dizlerime doğru. Evet, süpersiniz. Şimdi topuklarıma değiyorum. Ve yavaşça olduğum yerde kollarımı nefes vererek uzattım. Kalabildiğim yerde kalıyorum. Eğer parmak ucuma yetişemiyorsam dizler değil ya da ayak bileğindeyim. Buradan 8 sayıyorum. Yeterli. Şimdi matteyim. Metin üzerine geçerken yavaşça oturacağım. Sağ ayağımı içeri aldım. Sol bacağım arkada. Güzel bir nefes alıyorum. Nefesi nasıl alıyorum? Burnumdan nefes aldım. Ağzımdan üfleyerek veriyorum. Kollarımı uzattım. Sanki bir yerde bir şey varmış gibi. Uzan iyicene. Şimdi güzel bir nefes aldım burnumdan. Vererek geriye doğru gidiyorum. Uzattım tekrardan. Verdim. Nefes aldım. Uzatırken de nefes vereceğim şimdi. Süper. Tekrar geriye. Bir diğer hareket. Sağ elimi metin üzerine koydum. Parmaklarım karşıyı gösteriyor. Dirseğim hafif kırık. Şimdi esneyeceğim. Nefes verdim. Bir. Esniyorum olduğum yerde. Ters taraftayım. Yine aynı şekilde. Elim karşıyı gösteriyor. Dirseğim kıvrık. Evet.
Süpersiniz. Şimdi bacaklarımın yönünü değiştiriyorum. Aynı egzersizdeyim. Elim nasıldı? Karşıya bakıyordu. Esniyordu. Şimdi kal burada. Kal, kal, kal. Süpersin. Diğer taraftayım. Esnedim. Ve kaldım. Diğer pozisyonuma geçtim. Daha ısınıyorum. Isındığım için hemen üzerimdekini çıkartayım. Mete nasıl? Birden pat diye sırtımı yaslamıyorum. Yavaşça yasladım. Kollarımı uzattım. Nefes vererek çeviriyorum. Ters yönde birazcık da kollarımı ve sırtımı tutayım. Evet. Nefes verdim. Nefes aldım. Şimdi tekrardan aynı egzersize nefes alarak ve verdim. Süper. Ver. Al. Harikaydınız. Şimdi egzersizlerimize başlayabiliriz. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Metin üstünde oturuyorum. Ellerim ve bacaklarım aynı hizada. Boyun fıtığı olanlar için söylüyorum. Kesinlikle başımı kaldırmıyorum. Boyun fıtığı olanlar başını mete koyuyor ve kesinlikle kaldırmıyor. Ellerim ve ayaklarım aynı yönde. Şimdi nefes vererek kalçamı yukarı doğru kaldırdım. Tekrar sayım 6. Yavaşça indiriyorum. Tekrar nefes ver. Süper. İndiriyorum. Üçüncü sayı. Harikasınız. İndirdim. Tekrardan nefes vererek. Son iki kaldı. Evet. Nefes verdim. Süper. Kalçayı sıkıyorum. Harikasınız. Son egzersizi kaldırdım. Sık burada kalçayı. Sık sık sık. Bekliyorum. Süpersin. Şimdi nefes vererek indirdim. Bir diğer hareketim bacağımı uzattım. Bacağımı yukarı kaldırdığımda ayak parmağım bana bakacak. Aşağı indirdiğimde karşı gösterecek. Hazır mıyız? Şimdi nefes verdim yukarıdayım. Parmak ucum beni gösterdi. Evet. Nefes vererek kalk. Harikasın. İndirdim. Sayım 6. Tekrar. Yukarıdayım. Süper. Bir kez daha. Ne yapıyorum? Nefes vererek kalçayı yukarı kaldırdım. Son hareketi yavaşça döndüm. Diğer bacağımdayım. Hazırız. Şimdi nefes vererek yukarı kalktım. Yine parmak ucum bana bakıyor. Evet. Nefes ver.
İnerken nefes verdim. Çok iyi gidiyor. 4'teyim. Harikasınız. Ve son hareketim. Evet, yavaşça indirdim. Şimdi matten kalkarken bir anda pat diye kalkmıyorum. Neden? Başım dönebilir. O yüzden önce yana doğru dönüyorum. Yana doğru döndükten sonra hafifçe kalkıyorum. Şimdi yine bacak çalışmaya devam edeceğiz. Dirseğim göğüsümle aynı hizada. Bacaklarım yan duruyor. Alttaki kalçanın üzerindeyim. Ön elim, parmak uçlarım diğer elimi gösteriyor. Şimdi nefes vererek bacağımı yukarı kaldırıyorum. Nefes verdim. Çok yukarı kaldırmıyorum. Evet. Ayaklarım yere doğru, parmak uçlarım yerde. Yukarı kaldırdım. 2. Tekrar senin 6. 3. Nefes verdim. 4. Süpersiniz. Nefes verdim. 5. Nefes verdim. 6. Bir diğer hareketim. Yine aynı seride devam edeceğim. Öne tekme atacağız. Ama öne tekme attığımda dizimi kırmıyorum. Öne doğru aldığımda parmak ucum beni gösterecek. Vücudumu ise bozmuyorum. Postür çok önemli. Birlikte yapıyoruz. Nefes verdim. Parmak ucu bende. 1. Nefes verdim. 2. Nefes ver. 3. Süpersin. Nefes. 4. Nefes. 5. Duruşumu bozmuyorum. Nefes. 6. Yine aynı seride arkaya bacak atacağım. Çaprazdayım. Gergin. Karnımın gerginliğini hissediyorum. Evet. 2. Nefes verdim. 3. 4. 5. 6. Süpersiniz. Çalışan bölgelerim neydi? Abdominal karın kaslarında, oblikus yan kaslarım, dış bacak, iç bacak, abduktor ve adduktor. Çalışan bölgelerim bu. Aynı zamanda kolumu da hissettim. Diğer taraftayım. Yine duruşum nasıldı? Dirseğim göğsümle aynı hizadaydı. Parmak uçlarım karşıya gösteriyor. Kalçam düz. Evet. Nefes vererek kaldırdım. 1. Nefes. 2. Süper. Nefes verdim. 3. 4. Harikasınız. 5. 6. Süper. Şimdi yine aynı şekilde öne tekme atıyorum ama parmak uçlarım bana doğru. Geride. Nefes.
2, süper. Nefes. 3. Nefes. 4. Nefes. 5. Nefes. 6. Harikasınız. Şimdi arkaya doğru iteceğim. Nefes verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kendimi şu an çok iyi hissediyorum. Bir tane araya zor hareket ekledim. Şınav pozisyonunda bacak arkaya kaldı. Birazcık kolları çalıştıralım. Sadece zor hareketim bu. Ellerim ne genişliğinde açılı, şınav pozisyonunda. Hocam benim ellerim ağrıyor, yapamam diyorsanız dirseklerimi koydum, plank pozisyonundayım. Hazır mıyız? Yine ne yapacağım? O omuriliği kesinlikle eğmiyorum, bükmüyorum, başım sağa sola olmuyor. Omuriliğimi düz bir şekilde takip ediyorum. Evet, şimdi nefes vererek bacağımı yukarı kaldırıyorum. 1. Nefes verdim. 2, süper. 3, 4, 5, 6. Diğer bacaktayız. 1, 2, 3, 4, nefes verme yapıyorum. 5, 6. Süper. Yavaşça bırakalım. Dizlerimin üstündeyim. Kalçam topuklarıma değiyor. Başımı mete değdirdim. Elde yapıyorum. Halının üstündeyim. İyice esnettim kendimi. Birazcık dinleniyorum bu arada. Dinlenirken gözlerimi kapattım ve derin derin nefes alıp veriyorum. Nasıl nefes alıyorum? Burnumdan aldım, ağzımdan verdim. Yeterli. Birazcık sırt kaslarımızı çalıştıralım. Ama ondan önce yine kedi duruşu dediğimiz dizlerin üzerindeyim. Ters kol, ters bacak. Arka bacağımızı attım, kolum uzun. Şimdi nefes verdim. 1, 2, ver nefes. 3, süpersin. 4, 5, 6. Ters taraftayız. Evet, dengemi sağladım. Birazcık zorlanabilirim ama sonra alışacağım. 3, 4, 5, 6. Süpersiniz. Yavaşça mete doğru uzandım. Derin derin nefes alıp veriyorum. Bu esnada biraz dinleneceğim. 2 nefes alalım. Burnumdan aldım, ağzımdan veriyorum. Şimdi bir diğer hareketimiz. Bacaklarım birbirine Bitişik. Ellerim omuz hizamdan bir tık açık. Şimdi sadece ön kısmı kaldıracağım. Güzel bir nefes aldım. Vererek yukarı doğru kalkıyorum. Evet, kaldım burada. Tekrar. Güzel bir nefes aldım. Vererek kalkıyorum. Süper. Tekrar. 4 kez yapacağız. Tekrar nefes aldım. Son bir tane daha yapalım. Çok sevdik bu hareketi. Sırt kaslarımızı hissettik, göğüs hissettik. Nefes aldım. Veriyorum. Şimdi bunu bir diğer hareketle bağlıyorum. Nefes aldım. Şimdi kalk, uzat. İndir. Nefes aldım. Kalk, uzat. Süper. Son kez nefes aldım. Kalk, uzat. Şimdi bir diğer hareket daha ekleyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Şimdi güzel bir nefes aldım. Verirken kalktım. Burada bekledim. Nefes aldım. Verirken uzattım. Bekledim. Nefes aldım ve yandım. Biz bunu hızlı yapacağız ama tekrar yavaş yapalım. Güzel bir nefes aldım. Kalktım. Süper. Tekrar nefes al. Uzat. Harikasın. Nefes al. Verdim. Süper. Şimdi hızlı yapalım. Hazır, nefes aldım. Kalktım. Uzattım. Evet. Süperdi. Kalk. Uzat. Yanlardan. Harika. Son kez. Kalk. Uzat. Ve kendimi serbest bıraktım. Burada tamamen omurgalarımın, göğsümün, sırtımın rahatladığını hissediyorum. Eminim siz de benimle birlikte hissediyorsunuz. Bir diğer egzersizime geçeceğim. Burada dinlenmiş oluyorum. Bu sefer bacaklarımı mat genişliğinde açtım. Yine aynı şekilde kollarımı da açıp şimdi demin sadece göğsü kaldırmıştım. Şimdi aynı anda ikisini de kaldıracağım. Hazır. Şimdi nefes verdim. Süper. Şimdi biraz daha uzun kalacağım. Nefes vererek kalktım. Kal burada. Nefes tutma, nefes veriyorum. Yavaşça iniyorum. Tekrar nefes aldım. Vererek kalktım. Burada kalıyorum. Kal burada kal. Nefesimi kesinlikle tutmuyorum. Süper. Tekrar nefes aldım. Verirken kalkıyorum.
Harikasınız. Çok güzel gidiyor. Bıraktım. Son kez yapacağım. Biraz da burada kalacağım. Nefes aldım. Burnumdan alıyorum. Vererek kalktım. Biraz daha fazla kalıyorum. Bekle kendini ama nefesini kesinlikle tutmuyorsun. Yavaşça bıraktım. Süper. Harikaydınız. Şimdi göğüs ve sırtın son hareketini yapacağım. Hem bir dinlendirici. Ellerim mette karşıyı gösteriyor. Bacaklarım yine met genişliğinde açık. Yavaşça nefes vererek kalkıyorum. Evet, süper. Rahatladım. Omuzlarımı sıkmıyorum, rahat bıraktım. Geriye doğru aldım. Bir tık daha göğsüme doğru yakınlaştırdım. Evet, süper. Nefesimi tutmuyorum. Tekrar daha. Evet. Harikasın. Dizlerimin üstüne doğru yine kalçama dizleri dokunduruyorum yavaşça. Nefes alıp veriyorum. Süpersiniz. Kendimi şu an çok iyi hissediyorum. Eminim sizler de öyle hissediyorsunuz. Geldim bir diğer hareketlerime. En sevdiğim, en sıkıntılı bölgelerimiz. Karın bölgesi. Şimdi yine bacaklarım tek genişliğinde. Tak diye mete uzanmıyorum. Yavaşça uzanacağım. Şimdi tekrardan uyarmak istiyorum ki boyun fıtığınız var. Belinizde de sıkıntı var. Bel boşluğuna dikkat ediyorum. Bu bir. İkincisi boyun fıtığı olanlar. Boynu mete sabitliyorum. Kesinlikle boyun kaslarıma yüklenmiyorum. Ve doktorunuz izin verdiyse pilates yapıyorsunuz. Ya da karın egzersizi. Şimdi bakışlarım karında. Masa pozisyonunu aldım. Yavaşça nefes verdim. Bir. Nefes verdim. Yavaş yapıyorum şimdilik. Uzatıyorum. Mete değdirmiyorum. Adeta bisiklet çevirdiğimi düşünerek. Şimdi evet, çok iyi gidiyoruz. Kısa nefesler. Son 4, 3, 2, 1. Yavaşlıyorum. Tekrar masa pozisyonuna geldim. İlk önce başımı, sonra ayaklarımı bırakıyorum. Evet, karın kaslarım çalıştı.
Süper. Yine aynı pozisyonda bacaklarımı kaldırdım. Bu sefer gergin makas yapacağız. 1, nefes ver, 2, nefes 3. Yavaş yavaş nefes ver. Nefes vermeyi ihmal etmiyorum. Boyun fıtığı olanlar mevken başını kaldırmıyor. Şimdi hızla. Süper gidiyoruz, evet. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, karın kasları yandı. Önce başımı koyuyorum yavaşça. Sonra bacaklarımı. Burnumdan nefes aldım. Ağzımdan veriyorum. Karın kaslarını hissettim. Yandığını hissediyorum, evet. Bacaklarımı uzattım. Birazcık rahatlayalım. Tuttum. V pozisyonundayım. Burnumdan nefes aldım. Ağzımdan veriyorum. Süpersiniz. Nefes al. Ver. Burnumdan nefes aldım. Veriyorum. Süper. Yavaşça bıraktık. Tekrar dinleniyoruz. Bir diğer hareketimiz. Hundred. Bunu hepiniz çok iyi biliyoruz. Kimisi 100 tane yapıyor, kimisi 40 tane yapıyor ama biz şimdi 40 tane yapacağız. 100 tane ilerleyen zamanlarda yapacağım. Yine boyun fıtığı olanlar mevken boyununu ayırmıyor. Onun dışında karnımıza bakıyoruz. Masa pozisyonunu aldım. Bakışlarım karnımda. Biz 40 tane yapmayı deneyeceğiz. Ellerimi uzattım. Hundred'da 5 nefes al, 5 nefes ver. Şimdi ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. 30 oldu. Ver. Alıyorum. Süper. Uzat bacakları. Ver. Kısa nefesler veriyorum. Al. Ver. Al. Ver. Al. Son. Verdim. Aldım. Yavaşça başımı indirdim. Sonra ayaklarımı indiriyorum. Derin bir nefes alıyorum. Süpersiniz, harikasınız. Çok güzel gitti. Karın kaslarının şiştiğini hissediyorum. Son bir tane daha karın egzersizi yapacağız.
Şimdi ellerim yine mette. Bacaklarım aynı anda uzatacağım, çekeceğim karnıma. Nefes ver, uzat. Nefes ver. Evet, bacaklarımı adeta birbirine kenetledim. Süpersiniz. Uzat. Harika. Nefes ver. Boyu kısa olanlar indirdi başını. Evet. Çek karnı doğru. Son 2. Ve son hareketi yapıyorum. Getirdim. Başımı yasladım. Süper. Harikaydı. Ne yapıyordum? Kalkarken birden kalkmıyordum başım dönmesin diye. Yana doğru dönüyordum. Hemen yavaşça kendimi kaldırıyorum. Süperiz, iyi hissediyoruz. Ben de kendimi çok iyi hissediyorum. Bacaklarımı net genişliğinde açtım. Sırtım dik. Dümdüz duruyorum. Kollarımı düz bir şekilde açtım. Nefes vererek sol tarafa doğru. Bayrakların olduğu kısma doğru dönüyorum. Pozisyonumu bozmuyorum. Süper. 2 3 zor bir hareket. Dik durması zor burada. Son ve diğer. Kendimi rahat bıraktım. Bacaklarımı kapattım. Ayak uçlarımdan tutuyorum. Nefesimi tutmuyorum. Nefes alıp veriyorum. Süpersiniz. Bacaklarımı açtım. Nefes aldım. Verirken sağ bacağıma doğru. Kapanabildiğim yere kadar. Önce burada oluyor. Sonra bir bakmışsın parmak ucundan tutabiliyorum. Kaldı. İçimden 8 sayıyorum. Tekrar nefes aldım. Verirken süper. Şimdi biraz daha açtım bacaklarımı. Nefes aldım. Tekrar parmak uçlarından tutuyorum. Süper. Bacaklarımı kendime doğru çekeceğim. Sağ dizim içeride, kolu uzattım. İyice geliyorum. Kolları uzat. Uzat.
Süper. Bacağımı, diğer bacağımı içeri aldım. Uzattım. Uzat. Süper. Şimdi en sevdiğim ama beni sürekli rahatlattım. Hatta belinizde sırtınızda ağrı varsa mutlaka yapın. Topuklarım, kalçamı geliyor, uzattım. Uzat, iyicene gerildiğini hisset. Sağ kolumu içeri aldım. Süper. Esnedim tekrar. Diğer taraftayım. Ters kol. Tekrar çek. Yine bel hareketi yapalım. Belimizi rahatlatalım. Kedi duruşundayım. Şimdi nefes alarak yukarı doğru indim. Rahatlatalım. Çek çek. Şimdi nefes vererek yavaşça inelim. İyicene çektim. Şimdi nefes vererek yukarı doğru. Rahatlatalım birazcık belimizi, sırtımızı. Tekrar nefes vererek içeri doğru. Tekrar nefes alarak yukarı çık. Tekrar nefes vererek indir. Son hareketim. Son sayım. Nefes aldım. İyice yukarı yukarı yukarı. Nefesimi tutmuyorum. Nefes verdim. Süper. Harika bir dersti. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Akşam saat 16.30'da yine Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün beslenme uzmanı arkadaşımız sizi beslenme hakkında bilgilendirecektir. Sizler de sürekli buzdolabına gidiyorsanız mutlaka beslenme uzmanınızı dinlemeniz gerekiyor. Bunların dışında Mayıs ayı boyunca her gün saat 12'de birbirinden donanımlı Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün antrenörleri online eğitimde sizlerle olacak. 12-12.30 arası. Akşamda hem beslenme uzmanlarımız hem psikiyatri, psikolog uzmanlarımız sizinle yine 16.30-17.00 arasında birlikte olacak. Online Bolu Gençlik ve Spor online eğitimine katıldığınız, benimle birlikte pilates yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evde kalın, sporla kalın, hoşça kalın.